İyi günler arkadaşlar. Ee, halkalı çiçekli havlu kenarımızın orta kısmını göstermiştik. Şimdi size uç kısımlarını tarif edeceğim. Ben biraz e, başladım uç kısmından. Yine buna halka ip lazım. Onun için ilk halkada yirmi dört tane doldurarak, şuradan başlayarak yirmi dört tane doldurarak başlıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde diğer halkamıza geçerek on iki tane doldurup bir zincir çekerek yine bir on iki tane daha doldurmamız lazım. Halkaların yarılarını dolduracağız. Daha sonra yine aynı işlem on iki on iki yirmi dört tane yine dolduruyoruz araya bir zincir çekerek. Dördüncü halkamızda aynı şekilde. Beşinci halkamıza gelince on iki tane dolduruyoruz. Daha sonra diğer halkamıza geçerek yine on iki tane doldurarak bir başka halkamıza geçiyoruz. Daha sonra yine on iki tane doldurarak bir zincir çektiğimiz yere e, bağlayarak yine on iki tane halka şey, e, dolguyla devam ediyoruz. Bu şekilde bu e, dördüncü halkamıza geldiğimizde on iki tane e, doldurarak yine aynı şekilde bağlıyoruz. Daha sonra otuz altı tane doldurarak diğer yarım kalan halkamızın üzerini dolduruyoruz. on iki, on iki yine yirmi dört tane yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben yapmış olduğum için buna da beş, dört, üç, iki, bir diye devam edeceğiz. Ben şimdi buradan size anlatmaya devam edeceğim. Ben buraya doldurmuştum önce. Şimdi ben bir halka alarak yine devam ediyorum. iki, bir olacak benimkiler. Yine on iki tane dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar on iki tane doldurdum. Şurada bir tane zincir çekmiş olduğum yerden onu bağlıyorum. Bağlayarak yine on iki tane değil otuz altı tane dolduracağız buraya. Çünkü sonra tek olana geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Şimdi arkadaşlar buraya bunu bağlıyoruz. Şimdi diğer halkamıza on iki tane daha dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar size ben şu, şu kısmını yaptım. Şimdi şu kısmını size anlatacağım. Şimdi yine halkamızı aldık. Yine dolduruyoruz ama bu sefer buna otuz altı tane dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. otuz altıyı da yaptık. Şimdi, şimdi diğer şu kısmına başlayacağız arkadaşlar. Şu en başından başladığımız olan kısımdan başlayacağız. Şimdi halkamızı alıp yine yirmi dört tane dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yine bir tane zincir çekiyoruz. Yine on iki tane dolduracağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi burada bir üçgenimizi oluşturduk. Şimdi bu diğer üçgen için yine başladık. Buradan beş, dört, üç, iki, bir. bir ile başladık. Bu birincisi yine diğerinin e, başlangıcı olmuş oluyor. Bununla beraber yine bir, iki, üç, dört, beş tane yaparak aynı buradaki işlem gibi buradan devam edeceğiz. Şimdi size kırmızı olan kısımlarını da tarif edeceğim. Buralara yine on iki, on iki, yirmi dört tane şu kısımları yirmi dörder tane olmak üzere dolduruyoruz. Buraya on iki tane şunun gibi. Daha sonra böyle yirmi dört, yirmi dört yaparak yine şu çok olan kısmı otuz altı tane dolduracağız. Yine böyle yirmi dört yaparak buradan şu üst kısmını şimdi ben size tarif edeceğim. Diğerinde şu havluda yaptığımız işlem uygulanacak. yirmi dört, otuz altı ve on iki olarak burada doldurulacak. Onu, e, bir şekilde, e, yani baktığınız zaman anlarsınız. Gidişat aynı. Şimdi kırmızıyla ben size üst kısmını tarif edeceğim. Yine şuradan yedi zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya batıp trabzan yapıyoruz. dört tane yapacağız bunu. bir, iki zincir çekerek iki, üçüncüsüne batıyoruz. iki boşluk bırakarak ikincisi oldu. Yine iki zincir çekerek bir, iki, üçüncüsüne batıyoruz. Yine iki tane zincir. Bir, ikinci tane bırakıp üçüncüsüne batıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu araya on bir tane zincir çekerek diğer halkamızın üzerine geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çekerek yine buradan böyle batıyoruz. Onu, onu göz kararıyla bat-, batıyorum. Saymadan bir, iki zincir çekerek yine ikincisi bir, iki, üçüncüsünü yapacağız şimdi. Dördüncüsü de oldu arkadaşlar. Şimdi buradan yine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben buraya geçip daha sonraki sıralarını size anlatayım. Aslında diğeriyle aynı. Ben on bir tane çektim. Siz on iki çekebilirsiniz buraya. Elinizin ayarına göre on üç çekebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Ben şimdi size diğer üst kısmını da anlatayım. Tekrardan Yine buradan başlıyoruz. Aynı şekilde şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yine tepelerine batıyoruz. Batmış olduğumuz dolguların üzerlerine batıyoruz. Şimdi arkadaşlar on bir tane çekmiş olduğumuz zincirin üzerine yine bir iki tane boşluk bırakarak üçüncüye batıp dört tane dolgu bırakacağız buraya. Üçüncüsünü de yaptık. bir, iki, dördüncüsü de oldu. Evet arkadaşlar, işte budur. Şimdi ben size buradan geri dönerek pupuğunu da tarif edeceğim. Diğerin kenarını yapmıştık ama üç, dört, beş. Bunu ben size geri dönerek anlatacağım burada. Siz geri dönmeden yaparsınız. bir, iki, üç, dört, beş. iki zincir çekerek yine tepelerine batıyoruz. Üzerlerine, aralarına değil. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki. Bu arada bizi Sosyete Kadınlar YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. İşte budur arkadaşlar. Tamam. Kolay gelsin size. İyi günler. Çiçeklerini daha sonraki videoda anlatacağız.